Merhabalar. Bugün bu görmüş olduğunuz kuluçka viyolünü ayarlayacağız ve bağlantılarını yapacağız. Öncelikle hızlı bir giriş yapmak istersek, bunda kuluçka makinesinde viyolü kontrol etmek için kullanılır zaman rölesi ya da başka bir nedenlerle kullanılır. Bugün biz viyol için ayarlamaları yapacağız. Öncelikle bağlantılardan bahsedersek, şurada göründüğü üzere netleştirirse eksi 6 ile 30 volt arası, bir de genelde çıkışlarımız var. Bunlar da tetikleyici. Bugün bizim tetikleyici ile işimiz olmadığı için tetikleyiciye bağlamayacağız. Hatta şuradaki telefon yerinden de besleme yapabileceğiz. Şuradaki bağlantılarımızı, yani 220 bağlantılarını yapmak için de köprü şekilde bağlayacağız. Şu kısma artımızı direkt olarak bağlayacağız. Şu kısmı ise direkt köprü şekilde şeyimize bağlayacağız. Şu şekilde bir tane direkt şeye bağlanmış. Diğer ucu köprü şekilde viyole bağlandı. Evet. Şimdi ben direkt şeyden verdim. Daha hızlı, daha kolay hareket ettirmek için, göstermek için. Öncelikle ne kadar yanlış bastım. Set tuşuna basıyoruz. Ve 3.2 moduna giriyoruz. Şimdi ilk başta OP2 değeri var. Bu şeyinde bağlantı. Evet, ayarladık. Çok şükür bir şey oldu orada. Yanlış şeye bastım ya. Sete 3 kere bastık. Şimdi 3.2'ye giriyoruz. OP değeri var. Bu OP değeri viyolümüzün açık kalacağı süre. Bir tur dönmesi için 15 saniyeye ayarlıyoruz. Ya isterseniz 30 saniye, 45 saniye, hepsi olabilir.
35 saniye civarı işte. 30 saniye. Sonra ardından şu dakikayla saniye değerini değiştirmek için stop tuşundan ayarlıyoruz. Şu an saniye değerinde, dakika, saat ise. Bunu saniyeye ayarlıyoruz. Set diyoruz. Bir tane de burada CL değerimiz var. Geçti galiba onu. CL değerine girdik. Burada da bir değer. Bu değerimiz ise bizim tekrar etme sayısı, pardon, arasındaki mesafe. Biz bunu saate ayarlıyoruz. Bir saat ya da 1,5 saat, bilemedin 2 saate ayarlayabiliyoruz. Şimdi biz arasındaki ölçmek için ben şimdilik bunu 1 dakikaya ayarlıyorum. Sonra saate ya da şeye çevrilebilir. Set diyoruz. Bir de burada bir değerimiz var. Burada tekrar etme sayısı 20 kere, mesela 34 kere tekrar etsin diyoruz mesela. 40 defa, bu 40 defa tekrar edecek. 999'a kadar yapabiliyoruz. Hemen set diyoruz. Evet, şu an devrede hemen, evet, şu an fişe taktık. Şu an duruk konumda, yani 1 dakika dediğimiz duruk konumda. Şu an 1 dakika sonra hemen bir bakalım. 10 saniye falan kaldı. 1 dakikaya ayarladık çünkü. Ve açtı. Yürümüz çalışmaya başladı. Ve dönüyor. Ve bu 30. saniye geldiği zaman yol duracak. Bunun tabi ayarlaması yapmak gerekiyor. Ve şu an tekrar şeye geldi. Ve bu şekilde ayarlanıyor. Sonraki videolarda diğer ayarlarda gösterilecektir. İyi günler.